H P V testi tanımı, önemi ve uygulama bilgileri. H P V testi cinsel yolla bulaşan insan papilloma virüsünü H P V tespit etmek için yapılan bir tarama testidir. Özellikle rahim ağzı kanseri riskini değerlendirmek amacıyla uygulanır. Test genellikle otuz yaş ve üzeri kadınlara Pap smear testi ile birlikte önerilir. H P V testi hakkında bilmeniz gerekenler: ağrısız ve jinekolojik muayene sırasında yapılan bir işlemdir. Pozitif sonuç H P V varlığını gösterir ama kanser teşhisi anlamına gelmez. H P V aşısı bazı tipleri önler, aşı olanlarda da test pozitif çıkabilir. H P V testinin önemi, rahim ağzı kanserinin erken teşhisi ve önlenmesi açısından hayati bir rol oynar. Erken teşhis tedavi başarısını artırır ve ciddi sağlık risklerini önler. Testin sonuçları: negatif sonuç, H P V bulunmadı. Pozitif sonuç, H P V var ancak bu doğrudan kanser demek değildir. Doktor değerlendirmesi gerekir. Risk faktörleri: erken yaşta cinsel ilişki, birden fazla partner, bağışıklık sistemi zayıflığı, sigara kullanımı. Korunma yolları: Prezervatif kullanımı bulaşma riskini azaltır. H P V aşısı etkili bir korunma yöntemidir. Düzenli doktor kontrolleri ve testler korunmada önemlidir. Testin uygulaması rahim ağzından örnek alınarak laboratuvarda analiz edilir. Gerektiğinde otuz yaş öncesinde de yapılabilir.